Bugün sizinle özellikle Trakya bölgesinin kahvaltılarının baş tacı olan pişi tadındaki keçi bacağını yapacağız. Aslında söylendiği gibi keçi bacağıyla herhangi bir alakası olmayan, sadece vermiş oldukları şekil itibariyle keçi bacağına benzediği için bu ismi verdikleri bir kızarmış hamur.
Gel.
Yapımı da bir o kadar basit. Gerekli olan malzemeler: bir miktar tuz, yarım paket kabartma tozu, bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt ve alabildiğine içerisine un koyup karıştıracağız. Öncelikli olarak derince bir kabımızın içerisine bir çay bardağı kadar olan yoğurdumuzu koyuyoruz. Daha sonrasında içerisine bir adet yumurtamızı ilave ediyoruz. İçerisine kabartma tozumuzu ve bir miktar olan tuzumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Ve daha sonra bu karıştırmış olduğumuz karışımın içerisine alabildiğince unumuzu ekliyoruz. Hamurumuzun alması gerektiği kıvam bu şekilde. Bu arada bu kaseyle yaklaşık bir bir buçuk kase kadar da un aldı yapımında. Şimdi birazdan bu hamuru dinlenmeye alacağım. Bir yaklaşık yarım saat dinlendikten sonra hamurumuzu merdane ile açıp kesmeye başlayacağım. Hamurumuzun üzerini kapatarak dinlenmeye alıyorum. Bir yarım saat kadar bekletmiş olduğumuz hamurumuzu tezgahın üzerine koyup açmaya başlıyoruz. Çok fazla ince, çok fazla da kalın olmayacak şekilde hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Bana yardıma mı geldin? Aferin kızıma. Hamur açma kısmını Lina Hanım devralacak. Açmış olduğumuz hamur için bu kadar kalınlık yeterli. Şimdi bıçak yardımıyla arzu ettiğiniz şekli verebilirsiniz. Ben Evet, hamurlarımızı kestik. Ben üçgen şeklinde kestim ama bu arada keçi bacağı şekli hemen hemen şu şekle benziyor. Bu hamurları isterseniz buzdolabında saklayıp bir sonraki kahvaltınızda ve ondan sonraki kahvaltınızda da tekrardan kullanabilirsiniz. Ve daha sonra kızdırmış olduğumuz yağımızın içerisinde hamurlarımızı kızartıyoruz. Ve keçi bacaklarımız hazır. Peynirle birlikte enfes bir kahvaltılık. Denemeyenleriniz varsa mutlaka deneyin. Afiyet olsun.